Hep Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cinayet Gizemi iki oynuyoruz. Girelim. Bu sefer karakterim normal çıplak. Eğer düzeltmemi isterseniz yaparım öyle bir şey. Çünkü bayağı bir troll yaptım. Gidiyorum arkadaşlar, bir tane kız karakter buluyorum. Ondan sonra gidiyorum, sevelim mi diyorum. Tam öpüşeceğimi, e, öpüşelim mi diyorum. Ondan sonra tam öpüşeceğimiz an erkeğe basıyorum. Hmm, erkek erkeğe öpüşüyoruz. <laughs> Tırı tırı tın, tırı tırı tın. Evet arkadaşlar. Yazacağım direkt abi. Edit mi? Neyse arkadaşlar. Ay. Tüm herkes düştü. <laughs> İsrail kız. Maç devam mı ediyor lan? Bitti. Süre mi bitti? Katil mi kazandı? Kim kazandı? Neyse birazdan göreceğiz. O kameraman reis. Ellerindekine bak. Arkadaşlar bana istek atın diye bir video atmıştım sanki. Bir tane videomda arkadaşlar istek atın oyun oynayalım demiştim. Gelin arkadaşlar isteği atın. Ben size, ben size adımı söyleyeyim. Murder Mystery oynayalım. Arkadaşlar ben eskiden şuraya geçebiliyordum. Katil olma şansı dört ve masum. Niye ya niye? Ha. Gir şuraya. Gir buraya. Ne lan? Kendimi çok belli ettim ya. What? Toplar gelmiş.
Top top toplayalım arkadaşlar. Top top. Enes Batur yani. Çok küfür. No. Niye? Abi katil oyundan çıktı deme bana ya. Hiç sevmiyorum şunları. Bir şey toplayamadan ya da havuz oynayalım. Havuz oynayalım. Biraz havuz eğlenceli oluyor. You beautiful yazayım mı? Böyle yazılıyordu herhalde. You beautiful. Kıza yapalım ya da bu kıza yapalım. You beautiful. Beautiful öyle yazılıyordu. Doğru yazmışız. Hey. Herkesi deşeceğim. <laughs> Viyo, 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 viyo. Kız cici. Iska. Abisi yakın öldür. Şerif de cici oldu. Ne yapacağınız? Ne yapacağınız? Kötü, kötü oynuyorum ha. Hayır abi ya. Adam hack atmış ya. Nerede o adam? Arkadaşlar böylelerini Roblox'a söyleyin. Direkt direkt banlasınlar. Yüzde yüz hack yazın. Bakın ne yaptı? Güzel güzel şeylik yaptım katillik. Bıçak. Baş bir bıçak. <laughs> Hack. Oha beni götürüyor. Benim şöyle kafana. Aa arkadaşlar buna benzer bir güncelleme daha gelmişti sanki. Lan yerim seni. Beautiful. Oha ilti var. M S M. Gelin arkadaşlar. Klonlayayım. Yok oğlum ya.
Emergency mi? Türkçe şey değil miydi acil? Abi ben oradaki bıçağı gördüm. Hayır abi ya, böyle yapıyorlar ya, bir tane şey toplayamadan gidiyoruz, yetmiş X P falan kazandırıyorlar. Nasıl level atlayamıyoruz ya? Arkadaşlar oradaki kaçışım bence mükemmeldi. <clears throat> Neyse. Oha, bıçaklarını gösteriyor artık. Murder. Biolab oynayalım. Biolab. Biolab. Okey. Ben oynayalım. Police Station. Station. Polis istasyonu da varmış. Neyse. Arkadaşlar bir tane toplayamadık şunlar yüzünden ya. Sence arkadaşlar o hacker'ı doğru mu reportlamalı mıydım? Servere yani bakın zenci bir zenci göt gelmiş. Katil bir an önüne çıkmasına. Abi bir tane top. Top top. Enes Batur. Enes Batur'dan istiyorum ben. Hayır abi ya, bu sürekli hacker oluyor. Sürekli şey oluyor. Niye? Öyle olamaz ki. Abi başka servere giriyorum, onun yüzünden şey olmuyor ya. Geri giriyoruz arkadaşlar. sekiz dakika oldu. Niye bu kadar sıkıcı? Niye bu kadar ya? Arkadaşlar üç dört ay önce attığım Murder Mystery, bir de bir daha Murder Mystery atmıştım. Bu üçüncü bölüm mü oluyor? Direkt atlayalım biz. Ama şimdi oyunun bir de içeride beklemesi var. En sevmediğim yan o işte. Bakın kasıyor. Zaryan Süper Yasmin. Oyunda hiç eritiyor olan yok ha. Bakın tüm seviyelere bakın, tek seksen dokuz var. Bir kişi çıksa da şunu kapatsak arkadaşlar. Zıplamamı engelliyor mu? Engellemiyor. Okey. Arkadaşlar sadece bir tane Enes Batur toplayabildik.
Satın al. İkili. Arkadaşlar bu combo genelde üç bin dokuz yüz Robux mu ne oluyor? Ama bu kim? Yasmin kim ama? Yasmin. Yasmin yazayım, ne yazayım? Yasiş. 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 Kız bir bak. Orada da birisi yaptı değil mi? Siyah bir çocuk. Nerede? Nerede o? Nerede o? Bir yaptı değil mi? Rusyalı. Evet o, o, o yapıyor. O yapıyor. Rusyalı pezevenk yapıyor. Niye gözükmüyor lan? Şu Rus, Rus, Rus. Arkadaşlar bunların neyle yaptığını biliyorum. Ben de bir aralar Happy Mod kullanıyordum. Happy Mod'la yapıyorlar bunları. Çünkü ben bu, bu onların yaptığı uygulamayı biliyorum. Happy Mod. Hatta benim bir tane arkadaşım öyle bir Happy Mod'un modunu bulmuş ki Brookhaven'daki tüm Game Pass'ler var. Biz zıplayamadık şuradan ha. Kesin arkandaki katil geliyor. Hop toplar toplar. Ya bak ya. I love me mod. Heh şu pezevenk. Hemen diyelim. Arkadaşlar tüm serverler hack olmuş ya. Gönderdik. Tüm ama tüm serverler hack ya. Adam bizi uçurdu yoksa biz şeydik. Arkadaşlar bu uzun sürecek ha.
Bir şey az topluyor. Niye? Arada bir çok topluyor, arada bir az topluyor. Aa bak yanlış kişiye vurdu, ölmedi. Abi yüzde binde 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 bin ek yazsaydık. Bu az önceki hacker'dan da kötü. Bir de karakterini kötü yapmışlar ki beni şey üzgün yapmışlar ki beni şey yapmasınlar. Bak nasıl yapıyor. Bir de Rusyalı pezevenk. Dur Rusya yazalım. Rusya. Şöyle yazılıyor değil mi? Rusya beach. Yani Rusya orospu demek istedim burada. Yanındaki siyah istedim. Orospu çocuğu öldürdü. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar belki bu videoyu Rus, Ruslar izler. Neyse görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.